Evren büyük, gizemli ve çoğu zaman akıl almaz. Bugüne kadar keşfettiğimiz binlerce gezegen arasında bazıları var ki bilim insanlarını bile şaşkına çeviriyor. Işığı yutan karanlık devler, cam yağmurlarıyla kaplı cehennem dünyaları, düşünebildiğiniz her şey ve çok daha fazlası orada, uzayın derinliklerinde saklı. Bu videoda evrende bugüne dek keşfedilmiş en tuhaf 7 gezegeni birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız sizi evrendeki en sıra dışı yolculuklardan birine davet ediyorum. HD 189733b, uzayın en tuhaf ve etkileyici gezegenlerinden biri. Dünyadan sadece 64 ışık yılı uzaklıkta, Yay takım yıldızının derinliklerinde saklı. Boyutları dev Jüpiter gezegenine yakın. Ama atmosferi öyle sıra dışı ki bilim insanlarını yıllardır büyülüyor. Gökyüzü mavi, tıpkı bizim dünyamız gibi. Ama bu sakin mavi seni aldatmasın. Çünkü HD 189733b'de rüzgarlar saatte tam 8000 kilometre hızla esiyor. Bu, dünyadaki en şiddetli kasırgaların kat kat üstünde ve işin en çarpıcı yanı, atmosferinde cam parçacıkları var. Evet, doğru duydunuz, cam yağmurları. Ama sıradan bir yağmur değil bu. Bu cam parçacıkları yıldızdan gelen aşırı sıcaklık ve rüzgarlarla yana doğru savruluyor. Yani saatte 8000 kilometrelik cam yağmuruna maruz kalıyorsunuz. Düşünsenize, bir gezegende yaşıyorsunuz. Gökyüzü mavi ama ölümcül bir cehennem var altında. HD 189733b bilim insanlarına gösterdi ki bir gezegenin atmosferi renginden çok daha fazlasını anlatır ve evren her mavi gökyüzü için yaşanabilir demek değildir. Lav okyanuslarıyla kaplı, elmas kalpli bir gezegen, 55 Cancri E, evrenin en ilginç, en aşırı gezegenlerinden biri. Dünyadan yaklaşık 40 ışık yılı uzaklıkta. Ama o kadar farklı ki neredeyse başka bir gerçeklikte yaşıyor gibi. Bu gezegen yıldızına o kadar yakın ki bir yılı, yani yıldız etrafındaki bir tam turu sadece 18 saat sürüyor. Evet, bir gün değil, bir yıl sadece 18 saat. Ama asıl çarpıcı olan şey gezegenin yüzeyi, erimiş lav okyanuslarıyla kaplı. Yıldızına dönük olan yüz binlerce derece sıcaklıkta kavruluyor. Ama diğer taraf sanki başka bir gezegen gibi daha serin. Çünkü bu gezegen Dönmüyor. Hep aynı yüzü yıldıza bakıyor. Bilim insanları bu uçurum gibi sıcaklık farkını katılaşmış yüzeylerle akışkan lavların bir arada bulunduğuna bağlıyor. Ve daha da ilginç olanı, bazı teorilere göre bu gezegenin içi elmaslarla dolu olabilir. Yüksek sıcaklık, aşırı basınç ve karbon zenginliği birleşince, evet, bir elmas çekirdek ihtimali doğuyor. 55 Cancri E, bir yanda lavla yanıyor, diğer yanda elmasla parlıyor. Göz kamaştıran ama yaşanılamaz bir çelişki. Evren bize bir kez daha gösteriyor, güzellik bazen ölümcül olabilir. WASP 12b, evrenin en karanlık gezegenlerinden biri, ışığın %94'ünü emiyor, yıldızına o kadar yakın ki buharlaşıyor. WASP 12b, evrenin en karanlık gezegenlerinden biri. Üzerine düşen ışığın tam %94'ünü emiyor. Sanki ışık bu gezegende yok oluyor. Bilim insanları ona kozmik kara kumaş diyor. Çünkü bu gezegen uzayın karanlığını adeta içiyor. Dünyadan yaklaşık 1400 ışık yılı uzaklıkta, Yay takım yıldızında bir yıldızın etrafında dönüyor. Ama o kadar yakın ki yıldızına neredeyse yapışmış durumda. Yörüngesini, yani bir yılı sadece 1.1 günde tamamlıyor. Evet, 26 saatte bir yıl. Bu yakınlık elbette bir bedel getiriyor. Gezegenin sıcaklığı 2500 santigrat dereceye kadar çıkıyor ve bu aşırı sıcaklık atmosferini parça parça buharlaştırıyor. Evet, WASP 12b her geçen saniye biraz daha yok oluyor. NASA'ya göre bu gezegen kendi ölümünü yaşıyor. Yıldızı tarafından yavaş yavaş yutuluyor. WASP 12b sadece karanlığıyla değil, trajik sonuyla da evrenin en etkileyici gezegenlerinden biri. Bir yıldızın çekiminde sürüklenen, ışıksız, umutsuz bir dünya. Gezegen, Gliese 436b buzdan yapılmış ama alev alev yanıyor. Gliese 436b, bilim dünyasını şaşkına çeviren bir gezegen. Çünkü bu gezegenin yüzeyi buzla kaplı gibi görünüyor. Ama aynı zamanda yanıyor. Nasıl mı? Bu tuhaf gezegen Neptün büyüklüğünde ve dünyadan yaklaşık 30 ışık yılı uzaklıkta. Ev sahibi yıldızına oldukça yakın bir yörüngede dönüyor. Ancak asıl şaşırtıcı olan, yüzeyinde buz var gibi görünmesine rağmen yaklaşık 400 derece sıcaklığa sahip. Yani normalde buzun bu sıcaklıkta erimesi, hatta buharlaşması gerekir. Ama burada Öyle olmuyor. Bilim insanlarına göre bu aşırı yoğun kütle çekimi nedeniyle gerçekleşiyor. Gezegenin yer çekimi su moleküllerini öyle sıkıştırıyor ki buz buharlaşamıyor. Sonuç, alevler içinde kalan bir buz gezegeni. İki zıt elementin, su ve ateşin aynı anda var olduğu bir yer. Gliese 436b, evrendeki sırların ne kadar şaşırtıcı ve akıl almaz olabileceğini gösteren harika bir örnek. Bazen gördüğün şey gerçeği anlatmaz. Çünkü bu gezegen yanan bir yanılsama. Gezegen Kepler 10b dünyanın kötü ikizi gibi ama lavla kaplı ve kavrulmuş. Kepler 10b keşfedilen ilk kayalık dış gezegenlerden biri. Ama onu bu kadar tuhaf yapan şey neredeyse tamamen lavla kaplı olması. Dünyadan yaklaşık 560 ışık yılı uzaklıkta Kuğu takım yıldızında bulunuyor. Çapı dünyaya çok yakın ama şartları düşünülemez derecede sert. Bu gezegenin yıldızına olan uzaklığı öyle az ki bir yılı sadece 20 saat sürüyor. Yani bir günde bir yıl tamamlanıyor. Ama asıl şok edici olan yüzey sıcaklığı 1400 dereceyi geçiyor. Bu, metallerin eridiği, kayaların sıvılaştığı bir sıcaklık. Sonuç, gezegenin yüzeyi sürekli kaynayan lav okyanuslarıyla kaplı. Hiç durmayan devasa volkanik patlamalar, ergimiş taşlarla dolu bir kabus manzarası. Bilim insanları bu gezegeni dünyanın cehennem versiyonu olarak tanımlıyor. Çünkü boyut olarak bize benziyor ama yaşanabilirlik açısından tam bir felaket. Kepler 10b, evrendeki benzerlik kavramını sorgulatan bir dünya. Bazen bir gezegen dışarıdan tanıdık görünse de içinde sadece yıkım barındırır. Gezegen HD 106 1906 b yıldızından kaçan ya da dışlanan bir gezegen. HD 106 1906 b evrendeki en gizemli dış gezegenlerden biri. Çünkü bu gezegen yıldızının etrafında çok tuhaf bir yörüngede dolaşıyor. Normalde gezegenler yıldızlarına belli bir uzaklıkta döner ama bu gezegen yıldızından tam 650 milyar kilometre uzaklıkta. Bu, Güneş-Neptün mesafesinin 20 katı. Bilim insanları bile bu yörüngenin nasıl oluştuğunu tam olarak açıklayamıyor. Bazı teorilere göre HD 106 1906 b sistemin dışına atılmış olabilir. Yani yıldızının yerçekiminden neredeyse kaçmış bir gezegen. Belki de başka bir büyük cisimle çarpıştı ya da yıldız sistemine başka bir yıldız yaklaştı ve dengesini bozdu. Kim bilir? Ama kesin olan şu: bu gezegen ev sahibi yıldızından çok uzakta, yalnız başına dönüyor.
Yüzeyi hala genç ve sıcak, yaklaşık 1500 santigrat derece civarında ve yaşına göre hala parlıyor. Adeta yıldız olmaya çalışmış ama başaramamış bir gezegen gibi. HD 106 1906b bizlere evrende her şeyin bir düzene sahip olmadığını, kaosun da bir parçası olduğunu gösteriyor. Bir gezegenin bile yuvasından kovulabileceğini. Gezegen PSRB 1257 artı 12b bir süpernova kalıntısı etrafında dönen, ölümden doğmuş gezegen. Neden ilginç? Çünkü bu gezegen bir nötron yıldızının pulsar etrafında dönüyor. Yani bir zamanlar patlamış bir yıldızın kalıntısından oluşan aşırı yoğun bir gök cismi. Bu gezegen ölümden doğmuş bir dünya gibi. Ayrıca bu gezegen sistemi PSRB 2557 artı 12b C ve D tarih boyunca keşfedilen ilk dış gezegenlerdir. 1992 yılında astronom Alexander Wolszczan tarafından keşfedilmişlerdir. Evrenin en ilginç gezegenlerinden biri, bir ölüm yıldızının etrafında dönüyor. PSRB 1257 artı 12b bir pulsarın yörüngesinde. Yani bu gezegen süpernova sonucu çökmüş bir yıldızın etrafında dolanıyor. Yıldız patladıktan sonra geriye sadece yoğun, nötronlarla dolu bir ceset kaldı ve bu gezegen hala orada. Hayal et, yıldızın öldüğü bir yerde hala dönen bir dünya. Bilim insanları bu gezegeni keşfettiklerinde şok olmuşlardı. Çünkü böyle bir ortamda gezegenlerin var olması beklenmiyordu. Ama oradaydı. PSRB 1257 artı 12b sadece garip bir yörüngede değil, garip bir gerçekliğin içinde yaşıyor. Ölümün ardından doğan bir gezegen, sessiz ama kozmik olarak haykıran bir mucize. Evren hala sırlarla dolu. Kara deliklerden zamanda yolculuğa, yapay zekanın evrendeki yerine kadar. Sıradaki keşfimizi birlikte yapalım. Sence bir sonraki videoda ne olmalı? Yorumlara yaz, belki de bir sonraki yolculuğumuz senin fikrin olur. Eğer bu tuhaf gezegenler seni etkilediyse, daha fazlası için kanala abone olmayı unutma.